Bir düşünelim. Sabah uyandığında telefonunu eline alıyorsun ve henüz daha yataktan bile kalkmadan o kırmızı bildirim simgeleriyle yüzleşiyorsun. E-postanın gelen kutuları dolup taşmış. Toplantı davetleri, faturalar, reklam mesajları. C C'ye seni eklemişler. Neden eklemişler? Neden bunu sana göndermişler? Bir anda zihnin darmadağın oluyor değil mi? Bunların hepsini okumaya, silmeye ya da düzenlemeye çalışırken asıl önemli olana, yani kendi düşüncelerine, kendi fikirlerine, kendi üretimine ne kadar zaman kalıyor? Bilgisayar deyince aklıma gelen en eski iletişim yöntemi e-mail, e-posta. İnternetin ilk günlerinde hayatımıza girdi ve bir daha çıkmadı. Hala dijital yaşamımızın tam ortasında, merkezinde. iki bin yirmi beş yılı itibariyle her gün kaç tane e-posta gönderiliyor biliyor musunuz? üç yüz yetmiş altı buçuk milyar. Dünyada beş milyar kişinin e-posta adresi olduğunu düşünürsek herkes günde ortalama yetmiş beş tane e-postayla muhatap oluyor demektir. Ben en az yedi yüz elli taneyle uğraşıyorum ama neyse. O bildiğimiz klasik e-mail sistemleri artık bizi yönetiyor gibi. Aslında onlar bizim için var ama biz onlar için çalışıyoruz gibi. Adeta bir işletim sistemi haline geldiler. Oysa iletişim sistemi olması gerekir. Onu gün boyu kullanıyoruz ve öyle olduğu için de dikkatimizi bölüyor, enerjimizi tüketiyor ve sonuç olarak bizi sürekli bir dijital yorgunluk haline sürüklüyor. Peki bunun böyle olması şart mı? Belki de değil. E-mail kutunuzun nasıl olması gerektiğini hiç gerçekten düşündünüz mü? Ben çok düşündüm. yirmi yıl kadar önce forty three Folders yani kırk üç klasör diye bir web sitesi keşfettim. Boşuna bakmayın, artık güncellenmiyor. Ben onu yapan kişinin geliştirdiği e-mail metodolojisini kullandım. Inbox Zero. Bunun da web sitesi çalışmıyor. Yani gelen kutusunu sıfırlamak. Kutuları ve içindekileri yok etmek. Bu hedefe ulaşmak için de her yeni e-postayı ya hemen cevapla, sil, arşivle, delege et ya da yapılacaklar listesine ekle. Bu yöntemi yıllarca kullandım. Kullanmaya çalıştım diyelim. Fakat ne yalan söyleyeyim, bir süre sonra yetmez oldu. E-posta hacmi inanılmaz arttı. Bildirimler çeşitlendi ve manuel olarak bunları sıfırlamak çok zor ve sürdürülemez hale geldi. Ve ben de pes ettim. Ama bir yandan da hep böyle yeni yaklaşımların, yeni metodolojilerin peşinde oldum. Ve bulduğum en yeni yöntem aslında zaten kullandığım not uygulaması olan Notion'dan geldi. Evet, Notion not uygulamasından sonra şimdi de ücretsiz bir e-posta uygulaması çıkardı. Ve ben de ilk günden itibaren denemeye başladım. Notion uzun süredir kanalımın destekçisi ve bu videonun da sponsoru ama tüm söyleyeceklerim tamamen kişisel deneyimlerime ve kullanım tecrübelerime dayanıyor. Zaten tam da o yüzden Inbox Zero metodolojisinden söz ettim çünkü bu hedefi gerçekleştirmenin modern ve otomatik hali diyebilirim. Hayatta yerine koyamayacağımız en önemli iki şey zamanımız ve dikkatimiz. Bunlar sonlu kaynaklar. Tıpkı belli bir hacme sahip bir kutu gibi. Ama bizim zihin kutumuzun boyutları santimetreyle değil, zamanla ölçülüyor. Yüksekliği yılda on iki ay, boyu haftada yedi gün, eni günde yirmi dört saat gibi. Tüm dikkatimiz ve zamanımız bundan ibaret. Ve bu sayıları toplayınca Oo. Neyse, dikkatimizi toparlayalım çünkü bu kutunun içine ancak sınırlı sayıda blok sığdırabiliriz. Ve bu bloklar da tahmin edebileceğiniz gibi günlük görevlerimiz, haftalık işlerimiz ya da yıllık sorumluluklarımız. Bunlar ne kadar olursa olsun bizim kutumuzun kapasitesi belli ve o kutu dolunca ona başka bir şey ekleyemezsiniz. İşte fiziksel dünya ile dijital dünya arasındaki tezat tam da burada başlıyor. Fiziksel dünyadaki kutular, zihin kutumuz sınırlı ama dijital dünyadaki e-posta kutumuz sınırsız. E olur mu öyle şey? sekiz milyar insanın yaşadığı bir gezegende günde üç yüz yetmiş altı buçuk milyar mesaj nedir ya? Dalga mı geçiyorsunuz? Bu gelen blokları ayıklamak için insanüstü bir çaba harcamak gerek. O yapay zeka. İnsanüstü olduğunu kabul etmiyorum ama benim sınırlı kutumu organize etmeme yardımcı olabilecek sınırsız bir kaynak olduğunu da itiraf etmem gerek. İşte Inbox Zero yönteminde amaç manuel olarak gelen kutusunu temizlemekti. Notion Mail bunu yapay zeka yardımıyla otomatik hale getiriyor. Önemli mailleri filtreleme, gereksizleri ayıklama, otomatik etiketleme gibi şeyleri yapıyor. Sizin zaten var olan e-posta hesabınıza entegre oluyor. Yani size yeni bir e-posta adresi vermiyor. Gmail hesabınıza entegre oluyor ve onu ister web tabanlı ya da isterseniz bilgisayarınıza indireceğiniz bir programla kullanabiliyorsunuz. Şimdi bunu göstereyim. Bilgisayarımı alayım, şu kutunun üstüne koyayım ve hemen kullanmaya başlayayım. Sağ üst köşedeki Auto Label butonu gelen kutusunu ayıklamak için kullanılacak yeni yöntem. Yapay zeka gelen e-postaları sizin önceliklerinize göre bulup etiketleyip yeni bir kutuya gönderiyor. Diyelim ki seyahatle ilgili bir sürü mesaj alıyorsunuz. Yapay zekaya bunu yazdığınızda o tüm mesajlarınızı tarıyor ve seyahatle ilgili olduğunu düşündüklerini önermeye başlıyor. Bakalım doğru mu eşleştirmiş? Evet, genel olarak tutarlı gözüküyor. Bunu onaylayınca sol tarafta otomatik olarak yeni bir kutu oluşturuldu. Oo, hatta yanına bir uçak ikonu bile yerleştirildi. Notion'un not uygulamasındaki tasarım dili aynen burada da devam ettirilmiş. Tabii ki istersem başka bir ikon ve renk de seçebilirim. Size kısa yol kullanmayı ne kadar sevdiğimi daha önce de söylemiştim değil mi? Daha hızlı iş bitirmek ve daha az yorulmak isteyen herkese kullandığı her uygulamanın kısa yollarını öğrenmesini de sürekli tavsiye ediyorum. Ve bakın şimdi ne yapacağım. Aşağı ok, yukarı ok, Enter, Escape. Budur. Şimdi en sevdiğim özelliklerinden birine gelelim. Snippet özelliği. Diyelim ki bazı mesajlara sık sık benzer cevaplar veriyorsunuz. Ne gibi? Hemen örneklere bakalım. Settings, ayarlar menüsünden Snippets sekmesine gidiyorum. Burada hazır bazı örnekler var. Toplantı organize etmek. Bunu birazdan göstereyim. Zoom linki vermek. Tabii başka bir link de olabilir. Follow up, takip mesajı. Gelin bunu kullanalım. Tabii bu örnek İngilizce şablon bir mesaj olarak hazırlanmış. Bunu Türkçe'ye çevirebiliriz. Hatta bunu yaparken de Notion A I kullanabiliriz. Metni seçip Ask A I yaptığımda açılan kutuya komutumu yazabilirim. Türkçe'ye çevir. Çevirdi. Accept diyerek çeviriyi onayladım ve böylece ilk snippet'im kullanıma hazır. Dikkat ederseniz parantezle yazılmış bazı kısımlar var. Yazılımcılar bunların ne olduğunu çok kolay anlamıştır sanırım. Evet, bunlar değişken. Yani kime cevap veriyorsam merhabadan sonra onun ismini yazacak. Diğer kısımlar aynı kalacak.
Sadece özetleri ve sonraki adımları her seferinde değiştireceğim için de onlar yine değişken parantezlerine alınmış şekilde duruyor. Evet, bunu böyle kaydettim. Hatta adını da değiştirelim. Follow up yerine takip diyelim. Artık dilediğim kadar hazır cevap oluşturabilirim. Bakalım nasıl çalışacak. Şimdi gelen kutusunda bu cevabı gerektirecek bir mesaj bulalım. Heh, mesela Melanie'nin mesajı bu iş için gayet uygun. R kısa yoluyla Reply'ın R'si cevaplıyorum. Notion'un not uygulamasını kullananların aşina olduğu türde bir mesaj kutusu açıldı. Eğik çizgiyi görüyor musunuz? İşte bu slash işaretini yaptığımda kullanabileceğim komutların bir listesi açılıyor. Ben bunları değil de yeni oluşturduğum o takip snippet'ini arıyorum. O yüzden T A K derken takip geliyor ve ben de hemen cevabı yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ilk değişken parantezi ortadan kalktı. Onun yerine bana mesajı gönderen kişinin adı otomatik olarak geldi. Ve ele aldığımız konu başlıklarını girmek için de orada bir kutu açıldı. Bundan sonra form doldurur gibi sadece bu mesaja özel bilgileri giriyorum ve mesajımı hızlıca tamamlıyorum. Az önce Auto Label özelliğiyle nasıl yeni bir görünüm oluşturabileceğimizi göstermiştim ama bu sadece bir filtrelemeden ibaret değil. Aslında farklı iş akışları için kendi özel iş kutunuzu da tasarlayabiliyorsunuz. Zaten benim oradan aklıma kırk üç klasör benzetmesi geldi. Diyelim ki yeni bir girişim başlattınız ve kendinize takım arkadaşları arıyorsunuz. İş başvuruları geliyor. Onların başvurularını da gelen kutusu içinde tutmak yerine özel bir kutunun içine yerleştirmek istiyorsunuz. Özel bir işlemden geçirmek istiyorsunuz. Soldaki görünümlere yenisini eklemenin bir yolu da şablonlar kullanmak. Bunun için New View yani yeni görünüm butonuna bastığımda açılan Use Template yani şablon kullan seçeneğine giriyorum. Burada pek çok iş akışı şablonu galeri şeklinde karşıma çıkıyor. Bunlardan adayları organize edebileceğim şu şablonu seçiyorum ve artık yeni oluşturacağım gelen kutusu tarihe göre değil de kişiye göre gruplanacak. Ayrıca bu şablona bağlı iki tane de hazır snippet geliyor. Yani bu gelen kutusuna düşecek mesajlara verebileceğim hızlı cevaplarım da var. Elbette bunların sayısını, çeşitliliğini tamamen kendi iş akışlarıma göre kişiselleştirebilirim, özelleştirebilirim. Bunu söylememe gerek yok. Şimdi yaptığımız işe göre seçebileceğimiz başka şablonlar da var. Mesela bir kutuda satışla ilgili mesajları toplayıp diğerinde destek mesajlarını toplayabilirsiniz. Sosyal medya bildirimlerini Instagram, Twitter, Facebook vesaire şeklinde ayrıştırabilirsiniz. Bunlara özel bir kutu tasarlayabilirsiniz ve aynı şekilde haberler ya da promosyonlar için de farklı farklı görünümler oluşturabilirsiniz. Yani Notion'daki o tasarım mantığı dediğim gibi bu kez gelen kutusuna, mailinize de aktarılmış durumda. Şimdi kutunuza gelen bloklardan bazıları göründüğünden daha fazla yer kaplıyor olabilir. Yine metaforik olarak konuşuyorum. Nasıl yani diyeceksiniz? Evet, toplantı talebinde bulunan mesajlardan bahsediyorum. Okuması çok kolay, bir dakika. Onu organize etmesi bir saat, belki daha fazla, gitti geldi oldu olmadı mesajlarla filan bir gün. Hele bir de müsait değilim, tatildeyim filan gibi mesajlar da varsa artık bir haftada filan bir toplantıyı organize ediyorsunuz. Resmen Pimpon oynamaya başlıyoruz. İşte karşınızdaki kişiyle mesaj pimponu oynamak yerine kullanabileceğiniz yöntemi de size göstereyim hemen. Yine Melanie'nin mesajından devam edelim. Ona toplantı için müsait olabileceğim vakitleri dinamik olarak vermek için yine sihirli değneğimiz var ya, bir tane eğik çizgimiz, onu kullanıyoruz. Ve yanına S yazdığımız anda schedule komutu açılıyor. Ve Notion takvim aracı yardımıyla kendi takvimimizdeki uygunluğu görmeye başlıyoruz. Benimki şu anda gayet uygun. Pazar günü bir civarında. Efendim yarım saatlik bir alanım boş. Salı günü öğleden sonra da olabilir. Hadi perşembe günü daha esnek olalım. Büyük bir uygunluk alanı yaratalım. Bu toplantı için yapay zekanın içerikten bağlamsal olarak oluşturduğu isim yerine kendi başlığımızı da yazalım. Evet. Böylece dinamik bir e-posta haline getirdik. Yani toplantı saatini netleştirene kadar ben kendi değişen gündemime göre bloklarımı yeniden düzenleyebilirim. Yerlerini değiştirebilir, sürelerini uzatıp kısaltabilirim. Mesajı gönderdiğimde karşı tarafın göreceği şey ise şık ve sade bir toplantı rezervasyon sayfası olacak. Üstelik time zone bilgileri de gözetilerek toplantı organizasyonu bu şekilde yapılabilecek. Şimdi gelelim en gelişmiş ve en benzersiz diyebileceğim özelliğe. Notion'da tuttuğumuz notları doğrudan mesajların içine linkleyebiliyorsunuz. Et işaretini yazdığınız anda Notion notlarınızın bir listesi geliyor ve mesaja dahil etmek istediğiniz notu seçip ekleyebiliyorsunuz. Şimdi bir de bunu yapay zeka ile birleştirdiğinizi bir düşünün. Bir mesaj yazacaksınız ya da size gelen bir mesaja cevap vereceksiniz diyelim. Vermek istediğiniz cevapsa ayrıntılı olarak sizin Notion notlarınızda zaten var. Oradan kopyalayıp yapıştırıp sonra da o mesaja özelleştirmek için işte düzeltmeler, eklemeler, çıkarmalar falan yapmak yerine bunu doğrudan yapay zekadan isteyebiliyorsunuz. Geçen yıl Notion kullanarak bir web sitesi hazırlamıştım. Belki izleyenleriniz vardır. Seyir defterim diye, hatta kaptanın seyir defteri falan gibi şeyler söylemiştim o zamanlar. O web sitesi bir anlamda benim kişisel kariyerimin bir yansıması gibi. Bir e-posta yazarken o sitedeki bilgilerin kullanılmasını isteyebilirim. Bunun için ne yapıyorum? Boşluk tuşuna basıyorum ve Notion A I'dan destek istiyorum. Diyorum ki mesaja at seyir defteri sayfasındaki bilgilere göre bir cevap yaz. O da gidiyor web sitesindeki sayfaları inceliyor ve o mesaj zincirindeki bilgilere ve bağlama uygun olarak bir mesaj yazıyor. Burası gerçekten çok etkileyici çünkü Notion notlarınızı kendiniz ya da işiniz için bir çeşit knowledge base, yani size özel bir veri tabanı gibi kullanmış oluyorsunuz. Ve Notion'ın yapay zekası da öyle genel geçer bilgileri değil, size ait özel bilgileri kullanarak mesaj ya da cevap hazırlıyor. Tabii bu arada ben hemen güvenlik ne durumda diye bir araştırdım. Notion Mail G D P R ve C C P A uyumlu. Ayrıca S O C iki tip bir sertifikalı ve H I P A A uyumlu. Yani bunun Türkçesi verilerinizi kullanarak kendi yapay zekasını eğitmeye kalkmıyor. Mesajlarınızı oluştururken yapay zekanın diğer özelliklerini de kullanabiliyorsunuz elbette. Mesela devamını yaz diyebilirim ya da kısalt diyebilirim. Daha samimi bir ton kullan gibi çeşitli promptlar kullanabilirim ve Bu şekilde mesajımı son haline getirip gönderebilirim. Ve hemen şu anda Gmail hesabınızı bağlayarak bunu siz de denemeye başlayabilirsiniz. İleride başka e-posta servislerini de desteklemeye başlayacaklar. Evet, işte benim Inbox Zero ile başladığım, neredeyse yirmi yıl kadar önce başladığım daha iyi bir iletişim sistemi arayışımda geldiğim en son nokta bu şekilde. Bunu sizinle de paylaşmak istedim. Araçlar ve yöntemler değişebilir elbette. O yüzden sadece balığı değil de onu tutma yöntemini de böyle bir kutu analojisiyle aktarmaya çalıştım. Çünkü başta da söylediğim gibi zamanımız ve dikkatimiz sınırlı arkadaşlar. Günümüzde iletişimi hala en temel yönteminin e-postalar falan olduğunu düşünecek olursak, e onları öyle rastgele değil de bilinçli bir sistemle yönetmek gerektiği sonucuna da doğal olarak varıyoruz. E-posta gelen kutusu bizim için bilgi taşıyan bir araç olmalı. Elinizdeki imkanları ve tabii ki yapay zeka gibi gelişmiş teknolojileri de kullanarak onları kontrol altına almamız ve işlememiz lazım. Böylece birikmenin ve dikkat dağınıklığının önüne geçebiliriz ve gerçekten önemli işlerimize odaklanabiliriz. Amaç e-posta gibi araçlardan bir an önce çıkıp hayata dönmek ve enerjimizi daha anlamlı işlere yönlendirmek olmalı. Yani gelen kutusu yerine zihin kutusunu daha çok kullanmalı.